Üslü ifadelerde sıfırdan başla altıncı testte arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bölme işlemi yazıyor. Burada da ezberlemenizi gerektirmeyecek kadar kavrayabileceğiniz bir şey var karşımızda. Kuralın nereden geldiğine bakalım arkadaşlar. Bakın beş üzeri sekiz demek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölü bir, iki, üç tane değil mi? Bu gitti, bu gitti. Sadeleştiriyorum. Bu sadeleşiyor, bu sadeleşiyor değil mi? Biz şimdi beş üzeri sekizin ne olduğunu biliyoruz. beş üzeri üçün ne olduğunu biliyoruz. Yani üslü bilgimiz bize diyor ki üstteki sayı kadar tekrar eden bir taban çarpanı var. Yani beş, sekiz kadar, sekiz tane çarpılıyor. İşte tamam. Bunu biliyorsak gerisini getiririz. Burada ne kaldı? beş üzeri beş kaldı arkadaşlar. Bizim bölme kuralımız da diyor ki üstteki üstten alttaki üssü çıkar. Üstteki üstten beş üzeri sekiz ya eksi üç diyeceğiz. Tamam mı? beş üzeri beş oluyor bu arkadaşlar. Okey, süper. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yani biz biliyoruz ki üstte on altı tane üç yazılmış değil mi? Altta da on tane var. E şimdi bunların her biri sadeleşirse alttaki on tane üç gider. Üstte altı tane üç kalır. Yani üç üzeri altı kalır. İşte bize kural diyor ki sen diyor üstteki üstten alttaki üssü çıkar. O zaman üç üzeri on altı eksi on eşittir üç üzeri altı diyeceğiz arkadaşlar. Soru üç arkadaşlar. Şimdi burada da birazcık böyle kafa karıştırmak için alttaki üssü eksi vermiş. Ben ne diyorum? Üstteki üssü yazıyorum. Eksi diyorum ve eksi beş. Ne oldu arkadaşlar? iki üzeri on iki artı beş, iki üzeri on yedi gelmedi mi? E hep azalıyordu değil mi? Yani yukarıdaki sorularda falan mesela iki üzeri on iki bölü iki üzeri on olsaydı iki üzeri on iki eksi on olacaktı. Bu da iki üzeri iki gelecekti. Peki neden burada arttı? Çünkü arkadaşlar bakın üstte iki üzeri on iki var. Altta ise bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki değil mi? Siz peki rasyonel sayılardan bölmenin kuralını hatırlıyor musunuz? Biz ne yapıyorduk? Üsttekini aynen yazıyorduk. Yani şöyle iki üzeri on iki bölü bir gibi bir şey yazacağım. Çarpı alttakiler ters dönecek değil mi? Her birini ters çevir. iki bölü bir, iki bölü bir, iki bölü bir, iki bölü bir, iki bölü bir. Ne oldu? iki üzeri on ikinin yanına beş tane iki geldi değil mi? E burada topla üstleri şöyle. on iki ile beşi toplayacaksın. iki üzeri on yedi gelecek değil mi? Yani bizim kuralımız uygulanacak. Diyoruz ki Üsttekini yazıyoruz ve alttaki üssü çıkartıyoruz. Şimdi çıkarma dediğimize göre eksi diyorum ve eksi beş diyorum. Bu da eşittir iki üzeri on iki artı beşten iki üzeri on yedi sonucuna geliyorum. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Ben birazcık bir şeyler değiştireceğim. Bakın yedi üzeri eksi üçü nasıl yazabilirim? Arkadaşlar ben bunu bir bölü yedi çarpı bir bölü yedi çarpı bir bölü yedi yazabilir miyim? Yazarım. E, alt tarafta da yedi üzeri sekiz var değil mi? Şimdi biz bu, bu bir bölme mi arkadaşlar? Bir bölme. Bu ne biliyor musunuz? yedi üzeri sekizin altında bir var mı? Var. Şimdi üsttekileri, rasyonel sayıları hatırlayın. Aynen yazıyorum. bir bölü yedi çarpı bir bölü yedi çarpı bir bölü yedi diyorum. Sonra alttakini ters çeviriyorum. bir bölü yedi üzeri sekiz değil mi? E burada da zaten üç tane var. sekiz tane de buradan geldi. O zaman bir bölü yedi üzeri on bir. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir şey yapacağız. Bunu biz bir bölü yedi üzeri on birde yazabiliyoruz değil mi? Peki şu nedir? yedi üzeri eksi birdir. O zaman on biri koyalım arkadaşlar. yedi üzeri eksi on bir gelecek. Tamam. Cevabımız bu ama ben bunu biraz daha farklı, daha basit şekilde yapacağım arkadaşlar. Kuralı tamamen kullanacağım. Çünkü sonra yorumlarda hocam niye zorlaştırıyorsunuz diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kural bize diyor ki üsttekini aynen yaz. Sonra alttakini de çıkar. Tamam. Gördün mü? Ne kadar kolay. yedi üzeri eksi on bir arkadaşlar. Ben sadece farklı yazılışları görmenizi istedim. Evet, şimdi soru beşe geldik arkadaşlar. Hemen işi zorlaştırmadan kuralımızı söyleyeceğim. Biz diyoruz ki üsttekini yazıyoruz arkadaşlar. Sonra şu alttaki üst var ya, onu da çıkartıyoruz. Bu da eşittir arkadaşlar üç üzeri eksi iki geliyor. Peki bunu farklı nasıl yazabilirim? bir bölü üç üzeri iki diyebilirim. Bu da bir bölü dokuz da yazılabilir. Bu da olur, bu da olur, bu da olur arkadaşlar. Evet. Soru altı. on yedi üzeri dokuz bölü on yedi üzeri eksi üç. Diyorum ki üsttekinin üssünden alttakini çıkar. Eksi, eksi üç değil mi? Bu durumda arkadaşlar on yedi üzeri dokuz artı üç oluyor. Ve cevabımız on yedi üzeri ne gelecek arkadaşlar? on iki olacak. Soru altı da böyleydi. Soru yedi arkadaşlar. Üsttekini yazıyoruz. Tabanlar aynı olduğu için zaten bunu yapabiliyoruz. Aynı olmasaydılar zaten bunu da yapamıyoruz. Şimdi alttakini çıkaracağım arkadaşlar. Eksi diyorum ve eksi beş diyorum. Bu da eşittir yedi üzeri eksi bir değil mi? Ben şu parantezi açarken çarpıyorum. Artı beş oluyor ve yedi üzeri dört geliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Soru sekiz arkadaşlar. Şimdi burada da sen ne, neyi ölçüyor? Buradaki biri görebiliyor musun? Bunu ölçüyor. O zaman ben diyorum ki üstteki üstten Alttakini çıkartacağım değil mi? Bak hiç kafa karışıklığına gerek yok. Şimdi bu parantezi kaldırdığımda altı üzeri bir artı yedi olacak. Çünkü eksi ile eksiyi çarptığımda pozitif olacak. Ve cevabımız arkadaşlar altı üzeri sekize dönüşecek. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Soru dokuz. Burada da arkadaşlar şu kural geçerli. Tabanları yazabildiğimiz en küçük sayı olarak yazacağız ki bunlar da asal sayılar olacak. Kim asallar arkadaşlar? iki, üç, beş, yedi bunlar asal sayı. Peki otuz iki nedir? otuz iki arkadaşlar bunu birazcık ezberden bileceğiz. iki üzeri beştir arkadaşlar. Şunu böyle yapıp üzerine dördünü koydum. Sonra aşağıda sekizi görüyorum. sekiz de iki üzeri üçtür. Şuraya da altıyı koyuyorum. O zaman burada devamında arkadaşlar biz şunu öğrenmiştik. Böyle üst üzeri üst diyoruz buna. Üssün üzerinde üs varsa bunlar çarpılıyor. iki üzeri yirmi oluyor. Bölü. Burada da aynı şey geçerli. iki üzeri on sekiz. Tamam. Bölme kuralını uyguluyoruz. Tabanlar aynıysa üsttekinden altın üstünü çıkartıyorum. Ve soru dokuzun cevabı iki üzeri iki geliyor. Bu da arkadaşlar dört ediyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. onuncu soru. yirmi yediyi de dokuzu da ben üçün kuvvetleri olarak yazabiliyorum. O zaman bir dönüşüm yapacağım. üç üzeri üç yazdım. Kimin yerine? yirmi yedinin yerine. Üzerine de eksi beşi koydum. Bakın sakın başka bir şey değiştirmeyin. üç üzeri ikiyi koydum. Sonra beşi de getirdim. Şimdi arkadaşlar bu parantezleri kaldıracağım. Bunun içinde üssün üssü var ya, bunlar çarpılacak. Üs üç üzeri eksi on beş bölü üç üzeri on. Peki bize bölme kuralı ne diyordu? Tabanlar aynıysa üstü, üstün üstünü üstünden alttakini çıkar diyordu. Tamam. üç üzeri ne oldu arkadaşlar? Eksi yirmi beş cevabını bulduk soru on için. Soru on bir arkadaşlar diyor ki aşağıda kenar uzunluğu yirmi yedi santim olan dikdörtgen şeklindeki tahta blokların yan yana diziliş halleri verilmiş. Buna göre yukarıdaki şekilde toplam kaç adet tahta blok kullanılmıştır? Yani ben sana desem ki mesela beş santimlik tahtaları yan yana getirelim. beş santimlik tahtaları ve otuz beş santimlik bir şey yapalım desem. E beş beş değil mi arkadaşlar? Al, bu burada o zaman ne diyeceğiz? Bunlar hepsi toplanıyor değil mi? Kaç tane var arkadaşlar? Şöyle yaparız. otuz beş bölü beş yedi tane deriz değil mi? Burada da bizim toplam uzunluğumuz üç üzeri yedi ise her birine böleriz değil mi? yirmi yediye böleceğim. Yani çünkü bir tanesi yirmi yedi santim. Yani biz yirmi yedi yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi yaptım diyelim, tamam mı? Burada kaç tane var? dört tane var. E, toplamı ne oluyor arkadaşlar? seksen, yirmi sekiz, yüz sekiz. Ben sana desem ki yüz sekiz santim için kaç tane yirmi yedi gerekir dersem yirmi yediye bölerek bulursun. O zaman üç üzeri yediyi de yirmi yediye bölerek bulacağım kaç tane gerektiğini anlamak için. E o zaman üç üzeri yedi yazdım ya. Ben şunu üç üzeri üçe dönüştüreceğim. E, bölme kuralı neydi? Tabanlar aynıysa şu yediden üçü çıkar diyordu bize. O zaman üç üzeri dört tane, üç üzeri dört tane tahta blok bize gerekecek arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Soru on iki, altmış dört neydi? altmış dördü de on altıyı da ben ikinin kuvvetleri olarak yazabiliyorum. O zaman en basit haliyle yazmamız gerekiyor. iki üzeri altı neyin yerine yazdım? altmış dördün yerine yazdım. Üzerinde de üç vardı değil mi? Bu üçü de aynen getirdim koydum. on altı nedir arkadaşlar? on altı iki üzeri iki üzeri dörttür ve şu eksi üçü de koyacağız, üzerine koyduk. Tamam. Devamında eşittir diyorum. Şunları çarpıyor muyum? Çarpıyorum. iki üzeri on sekiz oluyor. Alt tarafı çarpıyorum. iki üzeri eksi on iki oluyor. Güzel. Şimdi üsttekinin üstünü yazdım. Sonra eksi diyorum, alttakinin üssü. Güzel. Bu da eşittir arkadaşlar. iki üzeri on sekiz. Şunlar artı etti mi? Artı on iki ve iki üzeri otuz cevabına ulaştım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Alttaki kırk dokuzla göz göze geldiğim an ben o kırk dokuzun yedi üzeri iki olduğunu görüyorum. Değil mi? Ben size dedim ya mesela asal olacak tabanlar. Yapabiliyorsanız asal şekilde yazın. E tabii ki yeri geldiğinde arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Mesela on altı üzeri üç çarpı dört üzeri yedi. E ben bunu görürsem bu taban dört ya. E bunu da dörde hemen dönüştürebilirim. dörtün karesi çarpı üç çarpı dört üzeri yedi eşittir dört üzeri altı çarpı dört üzeri yedi eşittir dört üzeri on üç derim. Yani e, şimdi demek istediğim e, şıklarda belki de dört tabanında verilmiştir şıklar. E, o zaman illa ikiye çevirmen gerekmiyor ama genelde ikiye çevrilir. Burada da arkadaşlar ben alttaki kırk dokuzu yedi üzeri iki yazacağım. Onun üzerinde de üç var ya. Sonuç şu oldu. yedi üzeri altı bölü bu üstler çarpılıyor değil mi? Üssün üssü. Yani şöyle. Şu üssün üssü diye geçiyordu. Bu çarpıldığında da yedi üzeri altı geldi. Hmm, arkadaşlar bakın. Üstte yedi üzeri eksi altı var ya, alttakini de ondan çıkartacağız. Eksi altı dedim. Ve ne ile karşılaştım? yedi üzeri eksi on iki ile. Tamam, devam ediyorum. Soru on dört arkadaşlar. yirmi beşi görüyorum ve hemen beşin karesi aklıma geliyor. beşin karesi üzeri eksi yedi diyorum bölü beş üzeri altı diyorum. Önce üstün üstünü hallediyorum ve burayı açıyorum. beş üzeri eksi on dört bölü beş üzeri altı geliyor. Tabanlar aynı ve bir bölmeyle karşı karşıyayım. O zaman diyorum ki üssün üstünden alttakinin üstünü çıkaracağım.
Bu durumda da arkadaşlar beş üzeri eksi yirmi sonucuna ulaşacağım arkadaşlar. Soru on beş arkadaşlar. Önce şurayı birazcık temizleyelim ve önümüz açılsın. sekiz bölü dört üzeri dokuz. Arkadaşlar bence bunu şöyle yazalım. dört üzeri dokuz. Bunu yazdıktan sonra bu sayıların hepsinin ikinin kuvveti olduğunu görüyorum. sekiz yerine iki üzeri üç yazıyorum. Bölü iki üzerine iki üzeri iki yazıyorum. O dokuzu da unutmuyorum. Tamam. Şimdi alttakini basitleştirmem gerekiyor. Yani şu iki ile dokuzu bir çarpmam gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda iki üzeri üç bölü iki üzeri on sekiz geliyor galiba. Evet. Ve devamında da arkadaşlar iki üzeri üç eksi ne diyeceğim? on sekiz diyeceğim arkadaşlar. Bu çıkartmayı yaptığınızda iki üzeri eksi on beş geldiğini göreceksiniz.